İnanç, hazır mısın? Hadi başlayalım. Arkadaşlar, öğrencimiz ilk etapta slalom yaparak sınavına başlıyor. Sakin bir şekilde slalomumuzu yapıyoruz. Slalomdan sonra sekize yöneliyoruz. Daire çizerken önemli olan ikinci dairede çizgiye iyicene yaklaşmak. Böylelikle rahat bir şekilde dönebiliriz. Ok işaretinden girdik. Gene ok işaretine yakın yerden çıkıyoruz. Aferin. Düz sarı çizgiye yöneliyoruz. Çizginin dışına asla çıkmayacağız. Şimdi sol tarafa dönüp mavi hızlanma çizgisinde ilerliyoruz. Sonundaki kırmızı çizgide durup sol ayağımızı yere koyuyoruz. İnanç, burada biraz bekleyelim. O dönüşünü yapsın. Devam. Tekrar sol tarafımızdaki ikinci mavi çizgiye yöneliyoruz. Aynı şekilde hızlandık. Sonundaki kırmızı çizgide durduk. Sol taraftaki kaçış dubasına yöneliyoruz. Evet, en sonda U dönüşüne gideceğiz. Parkurdaki en son yer U dönüşü. Aferin. Sarı çizgiye yakınız. Kırmızı çizgiye değmeden döndük. Arkadaşlar, böylelikle sınavımız bitti. Şimdi kapıya doğru yönelelim. Sağ sinyalini yak, sağ tarafa dön. Sağda kenarda beni bekle.